Mınış. Oğlum. Burada mı oturmaya karar verdin? Mınış. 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 Açabilecek misin kapıyı? Açabilir misin? Aç bakalım hadi. Oradan açılmaz ki. Buradan açman lazım. Bak. Buradan açman lazım. Gel. Gel buradan aç. Atla. Gel atla. Oradan aç. Annem, tırıltı hala mı tırlıyorsun? Çok tatlısın. Hadi aç bakalım şurayı. Burayı aç hadi. Atla. Atla. Şurayı, şurayı. Bak burayı, burayı. Burayı bastır. Elinle bastır yukarı yukarı. <laughs> Çöpü attık. Biraz önce çıktın dışarı gezindin. Yerlere yattın. Aç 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 hadi. Şurayı. Atla. Mınış. <laughs> Dışarı çıkmayı bekleme. Çöpü attık biraz önce kapı önüne. Daha çıkmayız artık. Gece olmuş artık gece. Tamam mı? Kapıyı açamam. Tehlikeli. Hadi sen git de mamanı ye mamanı hadi. Olmaz olmaz. Kapıyı açamam ben. Kapıyı açamam oğlum. Mınış. <gasps> Annem. <laughs> Tipini severim senin. Tipini tipini. Mınış. Hadi git de mamanı ye git hadi.